Yani Mehdi Türkiye'nin başkentini neresi yapacak? Şimdi arkadaşlar bir yere başkent diyorsanız, bir yere başkent yapmışsanız orası Türkiye'nin en güçlü ülkesi olur. Ama var mı böyle bir şey? Ankara dediğin pavyon, Vatan TV açıdan söz gibi oyna. Makarna, kuru makarnaları Türkiye'ye sat. Trilyoner ol. Kim kimi sikerse. Şuradaki adam boyalı çayları satsın. Boyalı çürük hamsileri satsın. Trilyoner olsun. Allah verdi, münafıklar çatladı. Müslüman Türk, ümmet, Allah vatan, bayrak. Ya böyle bir şey yok amına koyayım, anlatabildim mi? Yani şimdi Ankara başkentse bu İzmirliler Yunan değilse İzmir Marşı ne amına kodum. Amına kodum çocuğu. Yazabiliyorsan İstiklal Marşı yazarsın. Yazamıyorsan İzmir Marşı yazarsın. Yani mesela son kale Trabzon. Ya sen kimsin yarram, göt kadarsın bak, görüyor musun? Yani bunların amaçları mesela bu Rizeli Mizeli. İşte bu marketleri ele geçirmek, Türkiye'deki kargo şirketleri, maden şirketleri. Müslümanız, Türküz, ümmetiz deyip Anadolu'dan kendilerine asker çıkarmaktır. Yani bunlar grup sikişir, daha önce anlatmıştım. Mehdi arkadaşlar Türkiye'nin başkenti zaten Türkiye'nin şu anda başkenti İstanbul'dur arkadaşlar. İstanbul çöktüğü an Türkiye çöker. Anlatabildim. Mehdi Türkiye'nin başkentini neresi yapar? Ya dediğim gibi arkadaşlar bu Türkiye haritası zaten uydurma, cinlerin haritasıdır. Yani böyle bir Türkiye haritası yok. Kahramanmış, gaziymiş. Yani zaten o zaman nüfusları 10 milyondu arkadaşlar bunların. Savaşan 500 bindi. Onlar da Çerkez, Çeçen, Arap, Suriyeliydi yani. Bunlar zaten savaşmadı yani. Bunlar esnaf, çiftçilik yapıp Müslüman Türk ayağında işte fındık, çay, zeytin bunları iteleyen Anadolu'ya. Mesela şu zeytinli bir zam yapıyor zeytinyağına, bir indiriyor. Şu bir festival yapıyor bir öbür gün bile. Ya bunların derdi budur yani. Anadolu'ya. Şunlar işte et satıyor falan filan. Anadolu'yu sömürüyorlar, anlatabildim mi? Yani arkadaşlar zaten Ankara başkent falan onlar masaldır yani. Ankara pavyon şehridir. Çinçin minçin vardır. Esrar satarlar. Bir de başkent ne demek amına koyayım. Mehdi başkenti kaldıracak arkadaşlar. Başkentin amına koyayım. Kendinize iyi bakınız.